Ciddi kayıplar vardı. Cuma zaman zaman düştü, zaman zaman yükseldi. Hafta başında yine farklı performanslar gördük ama hep bu performanslar endekste ve bankacılık tarafında yaşanırken Albaraka yükseliş kaydetti. Endeksin %2, %3 düştüğü anlarda bile Albaraka tavan oldu ki bugün de %2.21 yükseliyor. 3 lira 70 kuruşa gelmiş durumda. Hem kamu bankaları hem de özel bankalardaki geri çekilmelere rağmen Albaraka'da yükseliş serisi sürüyor. QNB'de %2.44'lük yukarı yönlü bir hareket var. Şekerbank düşüyor. Buradaki geri çekilmeler yarım puanı aştı. Ve son dönemde yatırımcının radarında olan diğer şirketlerse Sasa, Hektaş, Smart ve Kontrolmatik. Buralardaki görünümler nasıl devam edecek? Yatırımcılar özellikle bunu merak ediyor. Öncelikle tavan tavan olan şirketler daha sonraki dönemde taban taban oldu. Şimdi de %5 yukarı, %5 aşağı şeklinde performanslar gösteriyor. Sasa 134 liraya geldi. 181 liralar görülmüştü. Buradaki büyüklüğe baktığımızda 20 milyar liralar artık görülüyor.
Canlı.
Ve buradaki yükselişlerin sürüp sürmeyeceği de merak konusu. %5.9'luk bir geri çekilme var bugün özelinde. 3 aylık performansa baktığımızda 52 liralardan geldi. 9. ayın 13'ünde bu şirketin fiyatına baktığımızda 52 liraydı ve 3 katının üzerine çıktığını görüyoruz. 186 liralar burada görüldü. Şu anda da 134 lira seviyesinde işlem görüyor. Benzer diğer bir şirket Hektaş. Hektaş'ın da 3 aylık performansına baktığımızda 50 liraların üzeri burada da görüldü. 67 lira 35 kuruş görülmüştü. Bir bölünme oldu. 23 liralar sonra görüldü. Sonra son haftalarda 51-52 lirayı burada gördük. Oradan da geri çekilmeler yaşandı ve 35 lira 50 kuruş burada son görülen seviye. Hatta 33 liraları da hafta içerisinde gördü. Oradan bir tepki vermişti. %6.48'de şu an düşüyor. Hızlıca Smart, Kontrolmatik artan azalanlara bakalım. Halil Reçber'le sohbetimize başlayalım. Smart 110 liradan işlem görüyor. Şu an için yarım puan düşüyor. Kontrolmatik'e bakalım bir de. Kontrolmatik 186 lira 20 kuruş, %3.52 geri çekiliyor. 228 lira görülmüştü burada da. En çok artan hisseler. An itibariyle endekste haftanın son işlem gününde Koza Altın, Vestel Beyaz Eşya, Galata Wind, Türk Telekom, Koza Madencilik. Galata Wind %5.43 yukarıda, açılışta %7'nin üzerinde yükseliş vardı. Oradan biraz satış yedi. Azalanlar Hektaş, Sasa, bunları bahsetmiştik. Kontrolmatik, Odaş ve Girişim Elektrik. Görünümler böyle. Halil Reçber'le detayları, hisseleri konuşacağız. Stratejist Halil Recber bizlere eşlik edecek. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yayınlar Uğur Bey.
Sağ olunuz. Önce genel görünümü konuşalım. Endeksteki son fiyatlamalar ne anlatıyor?
Evet, aslında biraz önce sizler de özetlediniz. Endeksin gerçekten bu yıla neredeyse yatırım alternatifleri içinde damgasını bulduğunu söyleyebiliriz. Çünkü enflasyon üzeri bir getiri söz konusu. Adeta endekse yatırım yapan, yani geçen yıl yatırım yapan tüm yatırımcıların neredeyse parasını korumasının ötesinde endeksin üzerinde de ciddi getiriler sağladığını görüyoruz. Son dönem yükselişler özellikle Temmuz ayından bu yana geldiğimizde neredeyse %90'lara varan Temmuz, Kasım ayı yükselişi olarak değerlendirebiliriz. Onun öncesinde de Haziran, Temmuz'da yaşanan bir bankacılık sektörü hareketi var. Tabii ki bunu bir yıllık süreci üçe bölmek çok mümkün. Çünkü geçen yılın son aylarında başlayan rally yine geçen yılın Aralık ayının 21'inde çok ciddi olarak bir zirveye ulaşmıştı. Bunların hepsinin aslında bütününe baktığımızda Uğur Bey, bu süreci borsa tarafında neden yaşadık diyecek olursak, temel bir gerekçe soracak olursak enflasyon olarak diyebiliriz. Enflasyondan korunma aracının, daha doğrusu enflasyondan korunmak için en ulaşılabilir alternatif borsaydı ve borsa gerçekten bu sene o performansıyla bütün yatırımcıları sevindirdi diyebiliriz. Hatta belki de şunu söyleyebiliriz. 3-4 hafta öncesine kadar borsayı tanımış veya borsaya girmek isteyen yatırımcıların dahi para kazandığı bir süreç gördük. Şu an için hala da görüyoruz ama tabii ki yavaş yavaş da borsanın diğer tarafını, madalyonun diğer tarafını görmeye başladı insanlar. Çünkü çok ciddi olarak yükselen hisselerin ciddi olarak tabii kar realizasyonu yaşadığını görüyoruz. Özellikle 100 endeks tarafında halihazırda şu durumda, şu tabloya baktığımızda biraz önce de bahsetmeye çalıştım. Kasım ayı yükselişi dahi çok ciddi olarak bir getiri sağladı. Bir geçen hafta, daha doğrusu ondan önceki hafta yaşanan kısa süreli bir kar realizasyonu ve tekrar hafta başıyla birlikte toplayan bir borsa hareketi gördük. Şu an için hala o hareketi devam ettiriyoruz. Yani güçlü hareket, güçlü borsa süreci devam ediyor. Ancak bazı endeks üzerinde etkisi olan, endeksi buraya getiren hisselerdeki kar realizasyonu bir yerde acaba endekste de bu tür bir kar realizasyonu, yani sert bir kar realizasyonu olur mu? Bunu sorgulamamıza neden oluyor. Çünkü geçmişe dönüp baktığımızda, tabii belki klasik bir deyim ama teknik analizin bu tarifinde de söz konusu. Geçmişte oluşmuş fiyat hareketlerinin gelecekte de olabileceği üzerine çalışan bir analiz yöntemi veya tarih tekerrür eder mi? Bu da çok önemli. Bunların hepsini karşılaştırdığımızda evet çok kısa vadede neredeyse Eylül-Kasım arasında endeksin %60 yükseldiğini görüyoruz. Temmuz'dan bu yana da %112 yükseldiğini görüyoruz. TÜİK enflasyonuna göre dönüp baktığımızda enflasyonun neredeyse %40 üzerinde getiri sağlayan sadece Temmuz-Kasım aralığındaki bu süreç bir kar realizasyonunu hak ediyor diye düşünüyorum. En azından kağıt bazında dönüp baktığımızda da bunu söyleyebiliriz. Son bir haftadaki yükselişin dün itibariyle, gün içinde daha doğrusu kar realizasyonlarının da Uğur Bey burada önemli bir nokta olarak bakabiliriz. Gün içinde geldiğini görüyoruz. Yani adeta borsada ciddi bir kar realizasyonu işte geçen hafta bir gün yaşanmıştı. Onun ötesinde 27 Ekim'de 2 günlük bir dinlenme arkasından tekrar bir rally süreci, bir de 12 Ekim'de kısa süreli bir kar realizasyonu yaşamıştı. Daha öncesinde de Eylül ayında bankacılık endeksinin çok ciddi yükselmesiyle birlikte oluşan bir 3 haftalık bir dinlenme yaşanmıştı. Yani bunların hepsini aslında resmi bütününe baktığımızda borsa aslında bir kar realizasyonu tam anlamıyla yaşamadı. Yani borsaya yeni girenlere aslında yükselen trend içinde hangi gün alırlarsa alsınlar bugüne kadar geldiğimizde mutlaka para kazandırdı. Ama endeks bazlı baktığımızda endeksin dışında son bir haftadır çok fazlasıyla prim yapmış hisseler, hatta 2 haftadır enflasyonun en fazla etkilemiş olduğu perakende tarafına da dönüp baktığımızda bazı hisselerin 2-3 haftadır bir düzeltmeye girdiğini de görüyoruz. Dolayısıyla sektör sektör nasıl endeks adeta buraya gelirken bir bayrak yarışı misali sanayi sektörü yükselirken turizm sektörü duruyordu. Turizm sektörü harekete başladığında sanayi sektörü duruyordu veya bankacılık sonra devreye giriyordu. Bu bayrak yarışının bir yerde şimdi artık perakende tarafına dönüp baktığımızda 3 haftadır burada bir düzeltme görüyoruz. Bir de çok fazlasıyla yükselmiş, aşırı yükselen hisselerde yaşadığımız benzer taban taban giden hisselerin bu defa sizin de biraz önce ifade etmiş olduğunuz gibi taban taban gelmeye başlaması. Acaba bayrak yarışı tersine mi dönüyor? Yani burada bir borsada bir kar realizasyonu mu yaşayacağız? Bunlarla ilgili çok önemli anekdotlar, çok geçmişte yaşanmış, dışarıda da içeride de örnekler var. Bunlardan da biraz sonra bahsetmeye çalışabiliriz. Sonuç itibariyle şu an için endeks 5000'e dayandı. Psikolojik bir seviye. Dolar bazında dönüp baktığımızda 2018 yılından beri en yüksek seviye. Bu da çok önemli dolar bazında dönüp baktığımızda. En azından şu an için borsada güçlü hareketin gelen kar realizasyonları sınırlar içinde kalıyor. Yani çok normal diyebileceğimiz gün içinde %1'ler, %1,5'lar eksiye dönüyor borsa ama güvenli yükselen trend içinde sahada kalıyor.
Evet.
Yani ters bir durum yok ama oluşabilecek bir kar realizasyonlarında bu tür alışkanlıklar devamı gelmediği takdirde, tepkinin devamı gelmediği takdirde biraz daha dikkatli olmak gerekecek gibi gözüküyor.
%10, %12 kar realizasyonlarından bahsediliyor.
Seviyelere de bakabilirsiniz.
Sizle daha önceki yaptığımız yayınlarda siz de ufak da olsa temas etmiştiniz. Bu hala beklentileriniz dahilinde mi?
Tabii ki aslında şöyle bir şey var Uğur Bey. Borsada geçmiş dönem yükselişler ve düşüşlerin istatistiklerine dönüp bakıyoruz. Mesela şunu söyleyebilirim. Eylül ayında o bankacılık rallisi sonrası oluşan bir kar realizasyonu var. Bu kar realizasyonu neredeyse 3 haftada %18'lere vardığını görüyoruz. Normalde Borsa İstanbul'un çok ciddi yükselişlerde enflasyon ortamı olsun veya olmasın %30, %40'lık yükselişler, %25'in üzerinde yaşanan yükselişlerde ortalama %12 kar realizasyonu yaşadığını görüyoruz. Hatta bu süreç çerçevesinde ardışık günlük yükselişler yaşadığını görüyoruz. Temmuz ayından beri yaşanan süreçte 10 gün neredeyse arka arkaya borsanın yükseldiğini görüyoruz. Hatta şunu söyleyebilirim. Kasım, Ekim ayı bittikten sonraki Ekim ayının son günüyle Kasım'ın 10'una kadar, yani 11 iş günü aralıksız borsanın yükseldiğini gördük. Sadece arada bir gün 11 Kasım'da bir düzeltme yaşamıştı ama sonrasında 3 günlük yükselmenin arasında iyi bir kar realizasyonu geldi. Bir günlük bir kar realizasyonu %3, %4 civarında. Ama tekrar piyasa bahsetmeye çalıştık. Adeta kar realizasyonu veya satışı kabullenemeyen bir tarzda güçlü bir harekete sahip. Onun için burada gelen kar realizasyonu, evet, oluşabilecek kar realizasyonu bundan sonra eğer el değişimi söz konusu olacak olursa burada %12'ye kadar olabilecek kar realizasyonu. Geçmişe dönüp baktığımızda %12 ile %18 arası çok normal olacak gibi gözüküyor. Eğer süreç böyle gidecek olursa yıl sonu rallisi söz konusu olabilir. Belki bunu da konuşabiliriz. Ama sonuçta geldiğimiz nokta biraz daha risklerin arttığı noktalar olarak bakabiliriz.
O zaman kar realizasyonunun olması endekste bir güç toplama olarak adlandırılıp sonraki dönem için güçlü bir performans anlamına da gelebilir.
Tabii ki. Aslında eğer sözünüzü kesmeyecek olursam birkaç örnekle de bahsedelim.
Estağfurullah.
Çünkü ne diyoruz? Son bir yıldır aslında borsaya giren yatırımcıların ana dinamiği veya güvencesi enflasyondan insanların, yatırımcıların kendilerini koruması. Evet, gerçekten bu anlamda dönüp baktığımızda enflasyonla mücadelede ilk, belki de en önemli taraf borsa. Çünkü ekonomi ve siyasetin nabzı olarak bakabiliriz borsaya bu noktada. Bu anlamda dönüp baktığımızda geçmiş yıllarda mesela çok ciddi örnekler var. Ben size birkaç örnek vermek istiyorum. Aslında 1971-1981 yıllarında Amerikan ekonomisi ve Amerikan Dow Jones Endeksinin fiyatlamaları çerçevesinde değerlendirdiğimizde şunu söyleyebiliriz. Amerika'da özellikle enflasyonist dönemin başladığı 1971-1981 döneminde çok enteresan borsada fiyatlamalar oluşuyor. Daha enflasyon düşük, zaman zaman yükselişler söz konusu, çift taneler gündeme geliyor ama 1981'den sonra Amerika'da bir enflasyon süreci başlıyor ve bu süreçle birlikte Dow Jones neredeyse 10 yıllık bir nekahat, bir dinlenme dönemini 83-84 yılında başlayan ciddi bir rally ile Dow Jones'un 700'den başlayıp o güne kadar ender görülen 1929 buhranı öncesindeki fiyatlamaları dikkate almıyorum ama 1981'den 83'ten 1987'ye kadar 3 yılda neredeyse %4'lerde %5'lerde gelen enflasyon, Amerikan enflasyonu Dow Jones'ta endeksin enflasyon yükselmesi sebebiyle buradan almış olduğu güçle 1983-87 yıllarında neredeyse 700'den 2700-2800'lere kadar, yani 1987 krizine kadar çok ciddi bir yükselen trend içinde seyrettiğini görüyoruz. Yani burada da ana konu dinamik enflasyon. Peki bu süreçte aslında ne oluyor? Bu süreçte yatırımlarını bir şekilde borsada değerlendirmek isteyen herkes 1987 krizi öncesine kadar çok ciddi olarak para kazanmaya başlıyor. Enflasyondan kendisini korumasının ötesinde ciddi paralar kazanıyor. Ve bu dönemde de açıkçası borsa çok popüler, çok revaçta oluyor ve şunu da söyleyebiliriz. Burada çok enteresan bir anekdot var. Bir hikaye var. Gerçekten Wall Street'te yaşanmış bir durum bu. Eğitilmiş bir maymunun bu süreç çerçevesinde şöyle bir mesaj veriliyor. Yükselen trendde elinizi nereye atarsanız para kazanırsınız. Hatta bununla ilgili eğitilmiş bir maymunun Wall Street'te bir duvarda, bir darta Wall Street'in en önemli hisse senetleri yazılıyor ve bu hisse senetleri bu hisse senetlerine doğru maymunun dart atması söyleniyor ve dartı attığı sürece de hangi ok o dartta hisseye yapışıyorsa bir liste yapılıyor. 10 tane hisse listesi yapılıyor ve bu liste bir süre sonra karşılaştırılıyor. Wall Street'in Amerika'nın en iyi portföy yöneticileri seçmiş olduğu hisse senetleriyle dart üzerindeki okun işaretlemiş olduğu bu hisseler listesi karşılaştırıldığında arada çok da fark olmadığı görülüyor.
Halil Bey, müsaadenizle bölüyorum. Ekranlara son dakika gelişmesi geliyor. Onu da aktaralım. Merkez Bankası Finansal İstikrar Raporu yayınlandı. Kavcıoğlu imzasıyla atılan adımlar firma ve hane halkı bilanço dengesini güçlendirir dedi Kavcıoğlu. Biraz detaylarından hemen KOBİ, ihracat ve yatırım kredilerinin büyümesi ve güçlenerek
söz konusuysa gerçekten bu çok önemli. Çok da iyi.
bankacılık sektörüne temas edilmiş Halil Bey. Ne dersiniz, bankacılık sektörü adına neler söyleyebiliriz?
Evet.
İsterseniz birazcık bankacılığa da geçmiş olalım böylelikle.
Tabii. Ciddi zararlar da yazılabilir. Bu da önemli bir not olarak bakabiliriz. Evet, bankacılık sektörü tarafına dönüp baktığımızda aslında benim yaklaşık son birkaç aydır sizlerin fırsat vermesiyle bahsetmeye çalıştığım önemli bir nokta var. Çünkü önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum kendimce. Şimdi Merkez Bankası'nın faiz indirmesi burada otomatikman bankacılık tarafında özellikle bankaların kullandırmış olduğu kredileri düşündüğümüzde faizlerin düşüşü otomatikman bankalara çok ciddi olarak bir avantaj sağlıyor. Bu da ister istemez bankacılık sektörü tarafında olumlu yansıyor. Ama şu nokta çok önemli diye düşünüyorum. Bugün vitrinde görmüş olduğumuz Merkez Bankası'nın vermiş olduğu faiz tek haneye artık geldi. Zaten bu aylar öncesinden de açıklanmıştı. Reel anlamda, realitede acaba bir şekilde herkes bu orandan faiz kredi almak istediğinde kullanabiliyor mu? En önemli nokta bu, çünkü burada eğer bu noktada çok ciddi olarak bir kredi kullanımı, kredi kanallarının açılması söz konusuysa gerçekten bu çok önemli. Çok da iyi olacaktır, iyi olur. Ama genel bakış açısında değerlendirdiğimizde bu durum şu an için realiteye tam anlamıyla yansımış değil. Ama enflasyonda oluşacak bir düşüş trendi bunu tabii ki olumluya veya kredilerin açılmasına yansıtabilir bu açıdan. Borsa tarafındaki bankacılık endeksinin zaten yıllardır çok düşük kaldığından bahsediyoruz. Belki de 2010 yılından bugüne dönüp baktığımızda 12 yıllık süreçte borsa endeksinin net olarak şunu söyleyebilirim. Borsa endeksiyle bankacılığı karşılaştırdığımızda %60'ın üstünde neredeyse borsa endeksi, pardon bankacılık endeksi endekse göre düşük kalmıştır. Yani buradan çok ciddi prim potansiyeli olduğunu görüyoruz bankacılığın, ama bunun bir şekilde orta uzun vadeye yansıması için en başta enflasyonun kontrol altına alınması, enflasyondaki geri çekilme sürecinin başlaması çok daha önemli olacaktır. Enflasyondaki en küçük bir kıpırtı otomatikman aşağı yönde oluşabilecek bir geri çekilme otomatikman bankacılık tarafını çok ciddi olarak ön plana çıkartır. Bu da oldukça önemli olacaktır. Özellikle Ekim ayı enflasyonu, pardon Kasım ayı enflasyonu bizim için çok daha önemli olacak. Çünkü baz etkisinin de burada yavaş yavaş devreye girebileceğini düşünecek olursak, geçen yıl çünkü bu süreç çerçevesinde başlayan enflasyon hareketinin önümüzdeki aylarda en azından Baz etkisi sebebiyle acaba şu an uzunca bir süredir kaldığı %80'lerin üzerindeki tabloyu değiştirecek mi? Bunu göreceğiz. Böyle bir durumda da ilk etapta en fazla pozitif etkilenecek tarafta bankacılık endeksi olacaktır. Böyle de bir potansiyel olduğunu düşünecek olursak, evet, borsa tarafında yaşanabilecek bir kar realizasyonunda ve oluşabilecek bir enflasyon geri çekilmesinde en önemli sektörlerin başında gelecek. Bu anlamda avantajlı olur diye düşünüyorum Uğur Bey.
Bankacılıkta güçlü karlılık sermaye yeterliliğini destekliyor diyor finansal istikrar raporunda. Biraz bu sermaye yeterliliğini konuşacak olursak neler söylersiniz?
Evet. Tabii ki yani en önemli bankacılık tarafında en önemli şeylerden bir tanesi de sermaye yeterliliği. Çünkü sermaye yeterliliği dediğimiz nokta aynı zamanda yabancı yatırımcının ülkeye olan ilgisi. Döviz kurları ile bağlantılı olarak para giriş çıkışının en önemli göstergesi. Eğer bu anlamda Türkiye'ye bir para girişi, geçmiş yıllarda bunu çok örneğin yaşadık. Sıcak paranın Türkiye 2000'li yıllar öncesindeki girişi zaman zaman çok hasarlar da verdi ama kalıcı para girişinin yaşandığı, özellikle global küreselleşmeyle birlikte 2004-2008 yıllarında, hatta bu 2013'e kadar uzanır, onu söyleyebiliriz. Bu süreç çerçevesinde dönüp baktığımızda çok ciddi olarak bir para girişi söz konusuydu. Ve biz burada en başta bu süreç çerçevesinde de bankacılık sektörünün güçlü seyretmesi sebebiyle ekonominin de o dönemki yönetimine karşılık gelen mali disiplinin devam ettirilmesi, hatta şunu söyleyebiliriz, belki 60 yıllık bir IMF esaretinden kurtulmuş olması bu anlamda çok büyük başarıları göstermiş. Mali disiplinin devam ettirilmesi, enflasyonda 40 yılın, 41 yılın en düşük enflasyonunun görülmüş olması, burada faizlerin düşüşü, para kanalının, kredi kanallarının açılmasıyla birlikte çok olumlu yansımıştı. Bu sürecin bankacılık tarafında sermaye güçlenmesine, ülkeye olan para akışıyla birlikte ciddi olarak bir yatırım akışına neden olmuştu. Ama o dönemde de şunu da söyleyebiliriz. Her tarafa bir para girişi söz konusuydu. Borsa tarafına dönüp baktığımızda çok ciddi olarak aslında borsa 0,5 endeksten neredeyse 2001 krizinde 2007'ye geldiğimizde 5 dolara kadar yükselen bir hareket görmüştük ki dolar bazında %1000'lik bir yükselişti bu. Ama o zaman da %72'ye varan bir yabancı talebi, hisse senedi talebi söz konusuydu. Ama bugünkü tabloya baktığımızda tam tersini görüyoruz. Yani bir para girişinin ötesinde yabancı hisse senedinin ağırlığının tam tersine döndüğünü, %30'lara düştüğünü görüyoruz. Bu anlamda eğer bir düzelme söz konusu olacak olursa, bir para girişine yönelik gene aynı dünya normlarında bir iktisat politikası izlenmiş olsa bu açıdan tablonun terse dönmesi. Dolayısıyla bu anlamda Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklamalarında bir yerde realitede de uygulanması anlamına gelecektir. Onun için para girişinin sağlanması için bir takım kriterlerinde uygulanması gerektiği gibi gözüküyor orada.
Yine rapora baktığımızda fiyat istikrarı raporunda gelişmiş ülkelerdeki resesyon beklentisi artıyor. Bu da küresel iktisadi faaliyeti yavaşlatıyor anlamına geliyor diyor Merkez Bankası.
Doğru.
Küresel taraftaki resesyon riskini siz nasıl görüyorsunuz ve elbette iktisadi faaliyete yönelik de yorumunuzu merak ediyorum.
Çok doğru. Önemli bir nokta şöyle ki özellikle dünyada Amerikan Merkez Bankası'nın tarihte çok da tanık olmadığımız derecede bir faiz arttırım süreci bu açıdan değerlendirdiğimizde evet neredeyse geçen yılın başından itibaren Amerikan Merkez Bankası'nın faiz arttırması ister istemez ekonomide bir dünya ekonomisinde de bir durgunluğa neden olduğunu görüyoruz ve faiz artırımlarının eninde sonunda bir şekilde bir enflasyonu kontrol altına alıp ama büyümede veya ekonomik aktivitenin devamında riskler oluşturduğunu zaten biliyoruz. Çünkü iktisatın kuralları çerçeve, ekonominin kuralları çerçevesinde çok olağan normal şeyler bunlar. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Eğer dikkat edecek olursak son 3-4 haftadır bu dünya büyüme ihtimalinin risklerinden bahsedilmeye başladı. Bu süreçten beri de neredeyse petrol fiyatlarına şöyle dönüp baktığımızda Uğur Bey, özellikle son 3 haftada dünya petrol fiyatları %17 düştü. Yani bunun fiyatlaması ilk önce belki de reel sektörü ilgilendirmesi anlamında dönüp baktığımızda büyümelerin riske girmeye başladığını, daha doğrusu büyümelerle ilgili risklerin ortaya çıkmaya başladığını bize gösteriyor ki önümüzdeki orta uzun vadede ben petrol fiyatlarının bizde de dünyada da çok ciddi olarak bir düşüş sürecine girebileceğini düşünüyorum. Hatta ben petrol fiyatları bu yılın Mart ayında 131 dolarları gördüğünde sürdürülebilir olmadığından bahsediyoruz. Ve geldiği noktalar 80 dolarlar. Orta uzun vadede belki önümüzdeki yıl ortalarında bu büyümelerle ilgili riskleri artık realleşmeye başlayacağını, yani rakamlara da yansımaya başlayacağını düşünecek olursak 70 dolarlar, 60 dolarları dahi görme ihtimalimiz var.
Evet.
Bu da enflasyonla mücadele bizim için de çok önemli olacaktır. Ama tabii akaryakıt fiyatlarının düşmesi bizde de pompa fiyatlarına veya enflasyona yansıması anlamında önemli olacaktır diye düşünüyorum.
Halil Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli görüşleriniz, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Efendim borsadan şirket haberlerine bakalım. Tedbir uygulanan şirketleri hemen aktaralım. Sermaye arttıran şirketler Birleşim Mühendislik, Ditaş Doğan İmalat, Kocaeli.